Şimdi size kepeğin faydalarından bahsedeceğiz. Bildiğiniz gibi kepek buğdaydan elde edilir. Şu anda bir buğdayın henüz olgunlaşmamış haline yakın plan izlemektesiniz. Biraz sonra tüm tarlayı size gözeteceğim. Gördüğünüz gibi buğday tarlasında ve size buğdayın faydalarından bahsedeceğiz. Özellikle kepek bizim konumuz. Çünkü birçok un çeşidi var. Kepek hem besleyici hem de yararlıdır. Kepeği bol tahıl düzenli bir şekilde yenirse kabızlığın önüne geçilebilir. Kepek dışkının hacmini yumuşatır, bağırsakların kolay boşalmasını sağlar. Kepek bu özellikleri dolayısıyla son zamanlarda besin uzmanlarının gözdesi haline gelmiştir. Herkes sıklıkla kepeği tavsiye etmektedir. Günde 3 çorba kaşığı kepek kabızlığı giderir. Kepek salata veya çorba ile alınabilir. Çok acilen ülkemizde unlara kepeğin yeniden girmesi ve yoğun bir şekilde kepekli ekmek tüketilmesi sağlığımız açısından çok isabetli olacaktır. Pişmiş kepeğin sindirimi daha kolaydır. Fakat kepeğin yalnız yenmesi bağırsakları yorar. Ekmek unuyla birlikte karışık olarak yenmesi daha faydalıdır. Kepek ve lifli besinler kolesterol yapmaz. Safra kesesinde taş oluşmasına mani olur. Taşıdığı demir ve diğer mineraller sebebiyle kansızlığa karşı da kullanılır. Kepeğin cildi besleyici, yumuşatıcı ve buruşukları önleyici özelliği vardır. Kepek cildi yağlı saçı temizler. Yağlı ciltler sabunla yıkandıktan sonra kepekle ovulur. Böylece cildin ölü tabakası gider. Yağlı saçlara hafifçe kepekle masaj yapılırsa çözüm ulaşılır. Kepek saç diplerine yayılarak saçın yağını, kirini ve tozunu alır. Sonra saçlar tarakla taranarak kepekten tabii ki temizlenir. Kepek pek çok cilt hastalığına, uyuza, egzamaya ve kaşıntıya karşı başarıyla kullanılır. Egzama cilt kaşıntıları, cilt kurulukları ve çatlaklar için kaynamakta olan bir teneke suya 3-4 avuç kepek konur. 3'te 1'i buharlaşıncaya kadar kaynama sürdürülür. Sonra da elde edilen suya olduğu gibi girilir. İçinde en az yarım saat kullanılır, kalınır. Çocuk pişikleri için bu suyun 2 bardağına bir kaşık sirke ilave edilir. Pişikler bu karışımla silinir. Kepek baş ağrılarına karşı bir bardak kepek, bir bardak sirke içinde kaynatılıp lapa şeklinde başa sarılır. Bu uygulama romatizma ve vücut ağrılarına iyi gelir.
Halsizlik ve güçsüzlük gibi hallerde buğday, arpa ve yulaf kepeğinden çorba yapılır. Ayrıca aynı miktarlarda buğday, arpa ve yulaf kepeği balla karıştırılarak macun haline getirilir. Günde 3-4 defa 1-2 kaşık yenir. Kepek sütle kaynatılarak yüze maske yapılırsa, yüz 1-2 saat sonra gül suyu ile silinirse istenilen birçok sonucu verebilir. Şu anda kepeğin ham maddesi olan buğday tarlasında kepeğin kepek olmadan önceki halini görmektesiniz.